Limit x sonsuza giderken x üzeri üç artı dört eksi kök içinde x üzeri altı artı sekiz x. Yerine koyduğumuz zaman limiti sonsuz eksi sonsuz gibi bir şey çıkıyor. Belirsizlik. Bu tür sorularda eşlenik çarpımı yapıyoruz. Şuraya k diyorum. K. Şunu çarpalım. Tek tek x'de dağıtırım diyorum. Altta da şu ifade var. Burada L diyelim. Şimdi şu gitti. Üst tarafı en büyük üslü terimin parantezine alıyoruz. X üzeri üç. Şuraya yaptım bunu. sekiz artı on altı bölü x küp eksi sekiz bölü x kare. Şimdi şu ifadeyi de aynı bunun gibi yapıyoruz. Aşağıda yapıyorum bunu. Böyle yapalım. X üzeri üç bir artı dört bölü x üzeri üç artı şu k'yı da içinde yapalım. Şöyle x üzeri altı parantezinde bir artı sekiz bölü x üzeri beş dedim. Şimdi sonsuza gittiğimiz zaman artı, yani artı bir sayı olduğu için şu x üzeri altı parantez dışına çıkabilir. X üzeri üç çarpı burası diye. Kök içinde c diyelim oraya. Şu parantezler ortak olduğu için o parantezlerin içine toplamını alabiliriz. Yani x üzeri üç şurası bir artı dört bölü x küp artı kök içinde c dediğimiz değerde bir artı sekiz bölü x üzeri üçtü. Şu ikisi burası bölü burası biraz karışık oldu. Ortamın pek iyi olmadığı için x üzeri üçler gider. Sonsuza giderken x şurası sıfıra gider. on altıyı sonsuz bir sayıya böldük. Aynı şekilde burası sıfıra gider. Burası sıfıra gider. dört bölü x küp bu da sıfıra gider.
Burada bir kaldı. Burada kök bir kaldı. Yani bir. Aşağısı bir artı birden iki. Burada sıfır, sıfır, sekiz var burada da. sekiz bölü ikiden cevap dört kalır. Koca bir sorunun cevabı dört. Bu kadar. İyi günler.